Hayır, bir şey oluyor. Devrem ne oluyor?
Sakin olun. Durum kontrol altında, bir şey yok. Bazı koğuşlarda kavga çıkmış ama isyana dönmeden bastırdılar. Bizimkilerin koğuşunda bir şey yok.
Oh çok şükür.
Yok da.
He ne? Lan lafı geveleyip durma, yok da ne?
Gözün aydın abi.
Ne?
Oğlun oldu. Olmuş yani, erken doğmuş. İçeride nefes yaptırmış doğumu.
He?
İyiler iyiler. İkisi de gayet iyi maşallah. Şimdi kontrol için hastaneye götüreceğiz.
Asiye!
Abi hastaneye gidiyorlar, takip edin. Ben arabayı alıp yetişiyorum.
Hadi hadi.
Allah'ıma şükürler olsun. Çok şükür. Şükürler olsun. Çok şükür Allah'ıma.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.